İyi akşamlar sevgili izleyiciler. Bu akşam Melek'le Neler Mümkün adlı programıma hoş geldiniz. Bugünkü programda bu akşam sizlere iki harika insanla tanıştıracağım. İkisi de genç yaşlarına rağmen kendileri Access'in çevirmenliğini yapmış İREM ÜLKÜ YILDIRIM ve Ayça Bal.
Evet.
Hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Vallahi çok iyiyiz, heyecanlı, mutlu.
Evet, geldiğinizden beri enerjiksiniz.
<laughs>
Enerjinize hayran kaldım.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Yaşın gençliğinden mi, Access'in aktifliğinden mi, enerjisinden mi bilemiyorum.
Hepsi.
Hepsi bir arada,
Hepsi var.
Evet, hepsi bir
Evet.
aynen öyle.
arada.
<laughs>
Önce İremcim senden başlayalım.
Tabii ki. Em, Ben İrem. <laughs> Em, üç senedir Access yapıyorum. Yaklaşık on on sekiz yaşımda falan başladım sanırım. Am, ve şu anda grafik tasarım yapıyorum Access için. Yani Access'in grafik tasarımlarını ve birçok insanın ve Ayça ile beraber bir sürü hani gerçekten çok güzel insana ev sahipliği yapıyoruz Türkiye'de. Buraya geliyorlar ve bir sürü sınıf veriyorlar. Am, böyle yani bu şekilde gidiyor şu an için.
Ba- Şey diyorsunuz.
Aha.
Peki Access'e, e, Access'in hediyesi ne oldu sana?
Wow, bu um, <laughs> um, aslında bu biraz geriye gidiyor benim için. Um, ama Access'in en büyük hediyesi sanırım yaşamdan çok fazla etkilenmek yerine kendi yaşamımı yaratmak oldu. Yani her şeyden böyle etkilenip sürekli üzülmek ya da işte sürekli stres olmak yerine daha başka bir şeyin mümkün olduğunu keşfetmeme yardımcı oldu Access her alanda.
Evet, güzel bir şey.
Evet.
Peki Ayça'cığım biraz da senden seni tanıyalım. Sonra hep beraber bir konuya girelim.
Tabii ki.
Yay.
Ben genetik mühendisiyim. Ee, biyoloji öğretmenliği yapıyorum bir yandan da. Ee, bu süre zarfı içerisinde de Access'le tanıştım. Tam bir sene oluyor. Dün ya da ondan önceki gün tam bir senemi tamamladım, e, Access'le tanışmamda. <laughs>
Keyifli.
Çok keyifli.
Peki Access sana, e, şimdi Access'i bir yıl önce tanıdın. Bir yıl önceki İrem Ayça'yla bir yıl sonraki Ayça arasında ne fark var?
Wow. <laughs> Çok fazla, e, şey var ama en basit sanırım şey diyebilirim.
<laughs>
Senin de söylediğin gibi hayatı istediğim gibi yaratabileceğimin farkındalığını kattı. Bu olasılıklar alanını açtı bana.
Evet.
Hani kendi
Yani sürekli bir şeyin mümkün olduğunu biliyorsanız mesela ama s- nasıl hani nasıl? Çünkü bir yaşamınız var belki de ve hani bu o kadar da iyi olmayabilir. Hani bir farklı bir şey mümkün olduğunu biliyor olabilirsiniz. Bana Access en çok bunu verdi yani açıkçası.
En çok.
Aynen.
ve o alana atlama cesareti, onun mümkün olduğunu gösterdi daha doğrusu.
Evet.
Peki <clears throat> şimdi günümüzde şöyle insanlara, gençlere daha doğrusu baktığınızda, tabii siz yirmi iki yaşındasınız ve çok güzel, yani gerçekten Ee, şanslısınız. Gerçi bu şansı da siz yarattınız. Bu alana girmekle, girerek.
Evet.
Evet.
Ee, şimdi gençlerdeki bu karamsarlık, mesela baktığın zaman çocuklar kendi hayatlarını yaratamıyorlar. Hala işte üniversiteyi bitirmiş, bitirecek ya da üniversiteye girecek, liseyi bitiriyor, üniversiteye geçecek.
Hı hı.
Seçimlerini bile yapamıyor çocuklar. Diyor ki puanım neye yeterse ben onu yazmak istiyorum. O bölümü seçmek istiyorum. Yani çocuklar seçimle seçimsizlik arasında sıkışıp kalıyorlar. E, kendileriyle ilgili nasıl desem e, bir karar veremiyorlar.
Hı hı.
Peki bu gençlere siz ne yol, evet olabilirsiniz.
Nasıl bir ilham olabilir?
Yaşınız çünkü çok genç, daha başındasınız.
Oh. <laughs> Am, Ben belki birazcık arka planımdan bahsedebilirim. Ben İstanbul'daki hani en başarılı liselerden birine gittim. Yani öyle bir puan yapmıştım. Ve lise hayatım boyunca hani dediğiniz gibi yaptığım her seçim benim için hani yargılanacak bir şey gibiydi. Yani ne yapsam, ne seçim yapsam yeterince iyi değilmiş gibiydi. Ve üniversiteye yıllar sonra bugün başlıyorum. Yani hani bu sene başlayacağım. Benim gençlere, yani benim yaşımdaki insanlara söylemek istediğim şeylerden biri hani am, kesinlikle yanlış değilsiniz. Yani eğer ki eğer ki şu anda okumak bile sizin için yeterince alan açmıyorsa, siz daha ne yapacağınızı bilmiyorsanız, hani ne yapmak istediğinizden emin değilseniz kesinlikle bir yerden başlayın.
Hı hı.
Bekleyin demiyorum. Sadece eğer ki seçmiyorsanız bu da yanlış değil. Eğer ki seçiyorsanız bu da yanlış değil. Sadece kendinize biraz alan açıp, hani kendinize biraz alan tanıyıp kendinizi tanıyabilirsiniz başkalarını dinlemek yerine. Hani özellikle böyle yetişkin insanlar <laughs> çocuklara gelip hani bir sürü şey söylemeyi arzu edebiliyorlar zaman zaman. Ama belki de bazen gençlere sormak gerekiyor. Sen ne biliyorsun bu yaşamla ilgili? Sen ne arzu ediyorsun? Nasıl bir yaşam arzu edersin?
Ne yaratmak istersin?
Ne yaratmak istersin?
Hı hı.
Yani bir cevaba sahip olmasa bile o çocuk o farkındalıkla, o enerjiyle uyuşan yollarda bir şekilde yaşamını yaratmaya başlayacaktır. Bu benim için böyle oldu açıkçası. <laughs>
Evet, söylemek istediğin bu. Peki e, Ayça'cığım, e, sen ne demek, nasıl bir mesaj vermek istersin? Anladığım kadarıyla siz beraber
Aha.
Aha,
çalışıyorsunuz.
Aha.
aha.
Aynı çalışmaları yap.
<laughs>
Şöyle aslında, ikimiz de kendi yaratımlarımızı yaparken <laughs> ortak yaratımlarımızda buluşuyoruz ve bir fark ettik ki ikimizin de yaratmak istediği, katkı olmak istediği çok büyük bir alan var gençlere farklı farkındalıkları göstermekle ilgili.
Ne yapabilirsiniz peki? Ne düşünüyorsunuz? Onlara bu farkındalığı gösterecek.
Nasıl bir yol izlemeyi düşünüyorsunuz?
Aslında sadece yaptığımız şeyler bile bence çok büyük bir şey.
Evet.
Peki sizi izleyecekleri bir platformunuz var mı?
Platformumuz var mı? Tabii ki yani belki aşağıda geçecektir, bilmiyorum. <laughs>
Geçecek o, evet.
YouTube kanalı filanımız var.
Eşekler, evet.
Belki bizi Facebook'tan, YouTube'dan takip
Evet. Takip edebilirler.
Evet.
edebilirler.
Hı hı.
Bize yazabilirler. Çok isterim yani gerçekten iletişime
İletişime geçebilirler. Hı hı.
Evet, nasıl başardınız gibi sorularla hayatlarında yeni bir değişim yaratacaklar.
geçebilirsiniz. Kesinlikle, kesinlikle.
Evet, evet, evet.
Buna siz ilham olabilirsiniz diyoruz.
Kesinlikle. <laughs>
Evet.
Bir de ben şeyi eklemek isteyebilirim. Mesela şu an birlikte çalıştığım öğrencilerde, emm, belirli üniversite bölümleri dışarısında bölüm yaratmak isteyen öğrenciler de var. Hani diyor ki ben bu alan üzerine çalışmak istiyorum. Bu henüz açılmış bir departman değil. O zaman ben şu iki bölümü okuyup bu ikisini mixleyip kendim bölümümü açayım veya bu alana getireyim diyen insanlar da var.
Aslında yaratım da yapıyorlar kendileri orada.
Kesinlikle.
Kesinlikle.
Bunu Access alan çocuklar mı söylüyor?
Access'i henüz almamışlardı.
Yani tanıyanlar mı?
Alsalar neler yaratırlardı bilmiyorum.
Neler yaratıyor? Onu diyorum işte yani Access'i, hani Access gerçekten insanı genişleten bir sistem.
<chuckles> Hı hı.
Ee, ben de Access B F olarak yani iki yıldır B F'liğimi yapıyorum.
Hı hı.
İşte iki bin on yıldan beri de Access'in içindeyim.
Süpersiniz.
Access'te çalışmalar yapıyorum. Ve insanların hayatında, kendi hayatımdaki değişimleri gördüğümde muhteşem şeyler yaratmışım.
Hı hı.
Şöyle baktığımda gerçekten mucize. Access'in hani şu bir basamağı var, merdiven. Çizer, çıkar, çizer, çıkar, çizer.
Aha.
Şöyle baktığın zaman bazen enerji durağan olur. Dersin ki ya hiçbir şey yapmamışım gibi. Ama baktığın zaman aşağı merdivenin belki de ortasının üstündesindir.
Hı hı.
Yani aynen onlar.
Tohum ekme aşaması belki de o onların hepsi.
Hı hı.
Evet, hepsi, e, Access'e girdiğin zaman zaten daha çıkamıyorsun. O soru sorma şekilleri olsun, kalıpları olsun,
Soru olma. Hı hı.
Evet, çünkü bir yapma değil, hani Access gerçekten bir olma.
mantrası olsun. Olma. Heh.
Olma hali.
Hani olduğun şeyi bırakamazsın.
Aynen öyle.
Onu olmaya devam edersin sadece ya da daha da genişletirsin. <laughs>
Peki, şimdi izleyicilerimize şöyle güzel, siz Access'in çevirmenliği yapıyorsunuz, proseslerini.
Aha. <laughs>
Evet.
Ee, kimin çevirmenliğini yapmıştınız daha çok?
Of, o kadar çok ki hani <laughs> o kadar çok ki kişiler yani şu an saysak bitmez gerçekten.
Kişilerin. Peki şöyle güzel bir proses versek izleyicilerimize, Access'e davet olarak.
Hah, aslında benim aklıma gelen bir tane var. Am, hangi olasılıkların olmasına izin vermiyorsunuz? Eğer ki izin verseydiniz bütün bu olasılıklar toplam kolaylık, neşe ve ihtişamla gerçekleşecekti. Ve buna izin vermeyen her şeyi Access temizlik cümlesini kullanabilirsiniz burada.
Kullanarak evet, yaratımı iptal ediyoruz.
<laughs>
Gerçekten Access temizlik cümlesi sihirbazın sopası gibi diyor ya geri.
Hı hı.
Kesinlikle öyle bir şey.
Hakikaten öyle. Yani ben kendimde, e, şimdi insan başkasına çalışmadan ziyade kendiyle de çalışıyor.
Kesinlikle öyle bir şey. Hı hı.
Access'in en güzel yanı da bu.
Hı hı.
Evet.
Hem, e, birine mesele yaptığın zaman çalışma yaparken sendeki titreşimler, oradaki titreşim aynıysa zaten tak diye ortaya çıkıyor.
Kendinle de ilgili. Ben prosesleri bir olay yaşadığımda muhakkak duygunun altına inerim. Derim ki bu kime ait?
Hı hı.
Oradan çıkartırım. Ondan sonra çıkan duyguyu bir de prosesle, bu temizleme cümlesiyle de temizlediğim zaman ve bunu bırakmıyorum ama.
O dönüşüyor. Hı hı.
Bir hafta boyunca o duygu üzerine çalışıyorum. Mesela alınganlık duygusu. Onun bütün o ya-, yıkıp yaratımlarını işte prosesleriyle temizlerken iptal ediyorum.
İptal ediyorsunuz.
Ya bakıyorum, bedenimle test ediyorum. Yani bir de onu da kinesyolojik olarak da testini yaptığım zaman hakikaten hatta yüzde, yüzdelerini bile test ediyorum.
Hı hı. Hı hı.
Yüzde elli, yüzde kırk, yüzde otuz.
Ne kadarı dönüşmüş gibisi.
Aynen ne kadar dönüşmüş, beden ona tepki veriyor zaten.
Hı hı.
Yani, yani bizim
Tabii ki, tabii ki.
Kesinlikle.
bedenimiz her şeyi biliyor.
Bedenimiz biliyor zaten.
Bir mekanizma çalıştığın zaman, özellikle farkında olduğun zaman bunları.
Aynen öyle.
Evet, şimdi ne yapmayı düşünüyorsunuz başka?
<chuckles>
Gelecek için.
Evet.
Am, <laughs> aslında birçok projemiz var yani iş olarak. Am, bir sürü insanı burada ev sahipliği yapacağız ve gelen kişilerden bir tanesi bir opera sanatçısı, Desira Dumonde.
Oo.
Am, bize sizin için doğru ses sınıfı verecek ve hani biz de buna ev sahipliği yapacağız. Bu tabii ki yani siz de katılmışsınız.
Ay, o Access'in hakikaten doğru ses sınıfı muazzam.
<laughs>
İnanın ben gittim.
Sizde neler yarattı?
Evet, sizde neler yarattı?
Ben de çok şey, be-, beni buraya getirdi. <laughs> Düşünebiliyor musunuz?
<laughs>
Wow.
Ben yaşam koçluğu eğitimi alıyorum. Eğitimi aldıktan sonra işte sunum yapacağız. Sunumda ama mümkün değil oraya çıkmam. Ee, her şeyi biliyorum, anlatıyorum grubun içinde, okey. Fakat, e, sunum yap, şu kameranın karşısına geç dediklerinde mümkün değil. Orada takılıp kalıyorum. Yani inanılmaz bir şey.
Hı hı.
Bu çalışmalar alan biri olarak. Sonra bir baktım sağ olsun Canan Hocam'ın şeyi vardı bir, e, bu eğitimi işte. Açtım, dedim ki ben gelmek istiyorum. Nasıl bir şey? Anlattı.
Hı hı.
Gittik, gerçekten benim hayatımda çok şey dönüştürdü. Herkese tavsiye ediyorum.
Wow.
Gerçekten alan biri olarak. Ben bunun eğitimini vermiyorum. Access'in çünkü hep, e, sınıfları evet farklı farklı.
Farklı farklı oluyor. Evet, evet.
Access Bars, Access Consciousness aslında büyük bir şemsiye diyelim. Büyük bir yelpaze.
Hı hı.
Kocaman bir dünya.
Kocaman bir dünya. Biz, e, mesela B F olarak Bars'ın işte B F'i kolaylaştırıcının eğitimcisi olarak ilk basamaktan başladık ki bunlar bize neler açtı.
Hı hı.
Hı hı.
Ya bundan sonra tabii o sınıflara, Foundation sınıfı olsun, S O P sınıfları olsun, beden prosesleri olsun, bu sınıflar da muazzam sınıflar. Ama de ki hepsinin eğitmenliğini alır mısın?
Çok, çok.
Hayır. Access'in güzel yanı da herkes kendi, e, yapabileceği sınıfların eğitmenliğini alıyor.
Ne ilginizi çekiyorsa yani hayvanlardan
Ha?
Aynen öyle.
tutun otizme, otizmden tutun bedenlere, hani ne sizin ilginizi daha çok çekiyorsa, neye daha yatkınsanız onunla ilgili bir sürü şey yapabileceğiniz bir şemsiye.
Evet. Ben mesela dedim ki bu B F'in sonrası ben mesela ne olabilir? Bu doğru ses sınıfının
Aha.
Hı hı.
eğitmeni olmaya karar verdim.
Gerçekten onun eğitmeni olmaya karar verdim ki muazzam bir şey.
Süper. Türkiye'de açılması için neler mümkün?
Ay amin.
Evet.
Daha çok bu sınıfların gerçekten.
Gerçekten diyorum yani herkese yani kendiyle yani kamerayla sorunu olan kim varsa ya da topluluk önünde konuşmayla ilgili,
Bir
Hı hı.
kendini ifade etmeyle, aynen
iş sunumu bile olabilir.
Evet, evet, evet.
Kesinlikle her şey olabilir.
hepsinde. Bunun ben mucize, ben örneğiyim. Çünkü bugün buraya gerçekten diyorum ben o eğitim aldıktan sonra bak uzun sürmedi.
Wow.
Bak.
Sesin ötesinde bir şey yani aslında orada yapılan çalışma.
Evet ya diyorum ya, e, sesin ötesi dediğin gibi kendini, e, yani nasıl desem o sahneye çıkarıp konuşabilme.
Hı hı.
Önemli olan benim için oydu. Çünkü bu kadar eğitimler almışım. İşte, e, insanlarla tabii ki workshoplar yapacağım, eğitimler yapacağım. E, ben de bu kısıtlayıcılık olursa ne yapabilirim?
Kesinlikle.
Kendimi ne geliştirebilirim, ne iletebilirim?
Daha çok ses getirdiniz aslında.
Evet.
Evet.
Ama şimdi arkasından bir ay geçti, bir şey oldu. Sunumumu güzel verdim.
Hı hı.
Bir aydan sonra, iki ay sonra da burayla bir telefonla tamam buraya geldik.
Wow.
Burada çekimler oldu. İlk ya hızlı gelişti.
Hı hı.
Ondan sonra da burada program yapıyor buldum kendimi.
Wow.
Gerçekten.
<laughs>
Önceleri diyordum ki Allah'ım bu, bu nasıl bir şey? Nasıl hız, nasıl sistem işliyor?
Açılmış çok güzel.
Çok güzel
Access'in nasıl
Wow.
açıldı.
çalıştığını merak ediyorsanız birebir örneği.
Aynen benim.
<laughs>
Örneği benim. Access'in çalışmasıyla ilgili, özellikle sahneyle ilgili. Gerçekten. Yani bunu e, hatta şey olsun ikinci kez de yani katılmak isterim yani keyif için.
Aha, aha.
Çünkü zaten beni açtı.
Hı hı.
Bundan sonra bunun eğitmenliğini.
Neşesi için, kolaylığı
Neşesi için, evet.
Amin, amin öyle olsun, öyle olsun.
için. Evet.
E, başka sınıflar var mı siz getireceğiniz?
Em, başka kim var var?
Evet.
Moira Bramley diye bir lady getiriyoruz.
Moira var.
Kendisi şatoda yaşayan multimilyoner bir hanımefendi. Am, ve eğer ki hani ki dünyanın yüzde doksan dokuzu şu anda parayla ilgili sorunlar içerisinde, hani her birimiz gibi. Ama bu lady gerçekten bize bunu zarafetle yaratmanın yollarını gösterecek. Hatta dün bir çevirisini yaptım ve o çeviride şunu söylüyordu. Parayı sıkı çalışarak da yaratabilirsiniz. Parayı keyiften de yaratabilirsiniz. Seçim sizin.
Evet.
Ve hani ben bunu duyduğumda şey oldum. Wow, hani evet gerçekten seçim benim.
Nasıl olur? Hakikaten seçim.
<laughs> Evet ve evet, evet ve merak etmek hani nasıl olabilir gerçekten.
Gerçekten mümkün.
Eğer ki bununla da ilgiliyseniz hani bununla ilgili de bir sınıf olacak. Gelip katılmanız ne yaratırdı gerçekten.
Ne zaman olacak? Tarihleri belli mi?
Mayıs'ın sekiz ve on üçü arasında.
Mayıs'ın sekiz ve on üç arası.
sekiz Mayıs on üç.
Hı hı.
Hı hı.
sekiz on üç Mayıs. üç günlük sınıf mı? dört günlük sınıf bunlar değil mi?
Am, iki tane iki günlük sınıf olacak. Bir tanesi Lady Moira sınıfı ve öbürü de, m, Zarafetle Para Yaratmak sınıfı.
Evet.
Bu bahsettiğim şey zarafetle para yaratmaktı. Lady Moira'da Aslında gerçekten yaşamınızda nasıl bir lady olacağınızla ilgili. Yani kadın olmaktansa ya da böyle, hmm, nasıl diyeyim, hani insanların böyle, bana biraz böyle geldi, bilmiyorum hani ne kadar doğru ama kendinizi böyle sürekli daha değersiz, daha değersiz kılmak yerine artık gerçekten nasıl bir lady olabilirsiniz ve o eskiden lady'lerin olduğu bu enerjiyi tekrar dünyaya nasıl getirebilirsiniz?
Hmm.
Birazcık bununla ilgili
İlgili.
Kendine değeri nasıl verebilirsin kadın olarak?
benim anladığım kadarıyla. Hı hı, hı hı. Yani ya yaşamınızı şatosu olan bir lady gibi yaşasaydınız, o zaman neler değişirdi ve
Wow, enerjisi çok
Neler değişirdi?
neler farklı olurdu?
geniş bir şey gerçekten.
Hakikaten güzel bir şey.
Hani ilişkilerle ilgili bir soru sormuştunuz mesela. Ya bunu ilişkilerinize uygulasaydınız ya tanıştığınız herkese hani bir lady olduğunuzun farkındalığıyla konuşsaydınız, o zaman neler değişirdi gerçekten?
Evet. Neler yaratır? Bırak kendi hayatı için, dünya için bile neler değişir. Şu
Kesinlikle.
Evet.
an çünkü dünya gerçekten eril enerjinin yüksek olduğu bir dönemi diyeyim. Gerçekten şimdiye kadar olmadığı kadar yüksek bir erkek enerjisi var, eril enerji var, baskın bir enerji var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E çünkü neden? Erkek zaten erkek, eril. E kadınlar da şimdi baktığınız zaman eril enerjiden titreşiyor. Gerçekten. Yani çünkü e, kadın tamam para kazanıyor. Kazanma ayrı bir şey ama parayı kazanırken eril enerjiden başarma, başarı odaklı.
Yapmak veya
Hırsla.
Evet.
olmaktan arasındaki fark gibi biraz.
Aha.
Ya da alıp kabul etmek, hani en çok unuttuğumuz şey,
Evet.
Evet, o çok önemli bir ayrıntı.
yani receiving İngilizce'de böyle geçer. Çok önemli.
Onu ama dediğin zaman insanların aklı pek almıyor. Ne demek diyor yani? Olmaz diyor.
İşte en güzel tarafı da bu. <laughs>
Ha, olmaz diyor. Ne demek diyor? Çalışmazsan diyor başarı. Ya tamam çalış çalış da hırsa girmeden.
Ya. Nasıl satın almışız o yalanı?
Aynen. Yani insanlarda şu var. Ben çok çalışırsam, çok mücadele edersem, işte öne geçersem, kendimi gösterirsem başarılı olurum.
Hı hı.
Yani kodlama bu. Yani zerafet, bazı insanlara bakıyorsun kolaylıkla, keyifle, neşeyle
Evet.
Hı hı.
parayı yaratıyor. Hiç çaba, hayatında çaba göstermemiş. O nasıl yaratıyor mesela?
Mesela Moira bana anlatmıştı şatoda yaşamaya nasıl başladığını. Am, belki burada paylaşabilirim.
Hı hı.
Am, Moira böyle bir gün bu şato ile ilgili bir şey düşünmüş. Bunun çocukluğundan gelen bir şey ve böyle onunla ilgili bir olayı Access temizlik cümlesiyle P O C and Pod'lamış işte şato ile ilgili ne varsa vesaire. Ve bir hafta sonra bir telefon alıp ona şatoda yaşamakla ilgilenip ilgilenmeyeceği soruluyor. Hani bu kadar zerafetle, yani bu kadar hani hiç uğraşmadan, hiç didinmeden, hiç kendini yormadan hani çatırt diye böyle.
Wow. Bu kadar kolay aslında gerçekten.
Evet.
<laughs> Gerçekten.
Şimdi <clears throat> Access'in soruları gerçekten devrim yaratacak sorular, güzel sorular. Ancak soru sormanın şekli, şimdi soruyu soruyorlar, tamam diyor ben Access'in dediği, evet dediği gibi soruyorum diyor.
Enerjisiyle sormak. Hı hı.
Yani işte bunun için neler mümkün, işte şu kadar parayı nasıl yaratabilirim, e, şunun nasıl olabilir, mesela bir ev nasıl alabilirim, bir araba nasıl alabilirim?
Hı hı.
Ama diyor bir yıldır soruyorum, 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 aynı soruda kalıyorum, bir değişiklik yok diyor mesela.
Burada siz ne tavsiyede bulunursunuz?
Am, açıkçası biz daha yeni bir beden sınıfından çıktık ve bu konu bayağı konuşuldu orada.
Hı hı.
Am, eğer ki sizin yani gerçekten kendinize dürüst olmanız gerekiyor. Hani gerçekten tam dürüst, yüzde yüz dürüst olup gerçekten şunu sormanız gerekiyor. Ben bu soruyu gerçekten soruyor muyum? Yoksa içeride bir yerde bunun zaten olmayacağına çoktan karar verdim mi?
Yes.
Zaten daha bu soruyu sormadan arkada karar verdim mi? Bu zaten mümkün değil. Hani eğer ki bu bakış açılarınızın farkında olmazsanız ve farkında olmaya izin vermezseniz daha doğrusu ve hani kendinize oyun oynarsanız bir şekilde, ki bunu siz bilirsiniz kendinize oyun oynadığınızda. Çünkü siz bir seçim yaptınız. Yani buraya gelme seçiminizi düşünün mesela, televizyona çıkma seçiminiz.
Evet, evet.
Bu bir seçimdi ve çatır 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 oldu.
Evet.
Bir de kendinize oynadığınız yerlere bakın mesela. Hani çok da gerçekten seçmediğiniz, çok da gerçekten sormadığınız,
Ama öyleymiş gibi, istiyormuş gibi soru sorduğumuz
istiyormuş gibi
Yaptığınız, aynen.
alanlar. Çok dürüst olmadığımız kendimize.
davrandığınız hani. Am, evet, bu ikisi arasında bir fark var.
Evet.
Yani en çok tavsiye edebileceğim şey gerçekten, gerçekten kendinize karşı dürüst olmanız. Ve siz bilirsiniz.
Evet. Evet, aslında <clears throat> soruyu sorduğunda içteki çatışkıyı biraz rahatlatmış olmak gerekiyor.
Hı hı.
O çatışkıdan kurtulacaksın ki
Hı hı.
Evet.
ne istediğinin farkına varacaksın.
Bir de şöyle bir katkı almıştık bu beden sınıfında. Hani sorduğunda bizim kolaylaştırıcımız, siz gerçekten, e, kolayı seçmemeye de gönüllü müsünüz? Ya da zoru seçtiğinizi kabul ediyor musunuz?
Hmm.
Diyoruz ya hani ben büyük bir şey istiyorum.
Evet.
Ama aslında içimizde bir yerde bazen onu istemiyor olduğumuzu kabul ettiğimiz zaman o büyük şey böyle dönüşüyor ya.
Evet.
Onu da görmeye gönüllü olmak aslında hayatımızda bir sürü alanı açabiliyor.
Evet. Evet sevgili İrem ve Ayça. Geldiğiniz için çok teşekkür
Biz çok teşekkür
Biz çok
ediyorum.
ederiz.
teşekkür ederiz. Çok çok güzeldi.
Evet sevgili izleyiciler, bu akşamlık da bu kadar. Hoşça kalın.